Ustam ustam canım ustam, ustam ustam. Nasılsın ustam, iyi misin ustam deyip bir gün böyle arkadaşlar dedi ki bana, bir gün dediler ki bana, şimdi ara ara telefon geliyor, diğer telefonu açıyorum. Ya dediler ustam. Ben dedim ya gençler beni çok seviyor işte, yanıma geliyorlar işte, halimi hatırımı soruyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Sonra bir gün birisi dedi ki abi dedi ya sen dedi bu konuda ciddisin galiba dedi. Hani seni sevdiklerini falan düşünüyorsun dedi. Hani sohbet ediyoruz ya. Ben de dedim ki evet dedim, çocuklar beni seviyor, geliyor, halimi hatırımı soruyor falan. Peki abi dedi, sana bir daha uğruyorlar mı dedi işi bittikten sonra. Düşündüm böyle. Yo dedim, kimse uğramıyor. Abi onlar senin yaptığın iş için seviyor. Sen hala yıkamadın dediler. İşte ben bu kadar iyi niyetli bir insanım. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar uzatmayalım lafı. Burada bir P S ile uğraşıyorum. Aslında P S'i bitirdiğimi düşünüyorum ama tabii henüz daha tam net değil bu. Bugün aslında konumuz bir T V. T V'ye e, daha önceden müdahale edilmiş mi? Anakarta edilmiş. T V zaten sekiz on yıllık bir T V. Philips'in bir T V'si. Televizyonumuz bozulmuş. Atölyemize müracaat ettiler. Ben de atölyemize gelince dedim ki e, videoluk bir konu. Yani burada bir şey yok. Yani normal bir konu bu. Aslansın abim, kaplansın abim derken durum böyle oldu. Şimdi B G A makinesinin başındayım ben. Burada cihazın sökümünü yaptım. Hani birebir size de göstereyim. Hep bahsediyorum ya. Birisi de diyor ki abi diyor bize icat yap diyor. Tamircilik öğret diyor. Biz böyle öğrenemeyiz sen gösterirsen diyor. Ben gösteriyorum şimdi B G A'ları falan gösteriyorum. Kanalda iki yüz iki yüz elli tane videom var. Sen şimdi önce bu B G A'nın ne olduğunu bir öğren internetten. B G A nedir? Tamirciliği öğretiyorum bakın. Başlıyorum ama öğrenmek isteyen çocuklara. Ondan sonra onun arkasından bu B G A ne işe yarar? Google'a yaz. B G A ne işe yarar? Nedir? Niye B G A diyorlar? Niye B G A? Ball Grid Array. Yani İngilizcesini tam ball falan diye söyleyemiyorum ben. İngilizcem yok. Ama açılımı böyle. B G A yani e, kılıfı, dış kılıfından bahsediyorlar. Kaplama kılıfı. Neyse ben bunları biliyorum. Onu araştıracak o e, soran arkadaşlar.
Sonra işte e, hani basit sadece B G A'cılığı söylüyorum. Yani şeyi bırakın, geçtim orada. Hani kondansatör, diyot ölçü şu bu falan demiyorum. E, B G A'nın ne olduğunu, nasıl çalıştığını, bacak nasıl yapılıyor, işte e, kaç derecede eriyor, kaç derecede soğuyor. Bu da B G A'mızın o çipin altı. Yani bu bizim televizyonumuzun kartı. Bu da televizyonumuzun kalbinin monte olduğu, B G A'nın monte olduğu yer. Bütün yönetim buradan yapılıyor arkadaşlar. Ama B G A'nın içinde ne var derseniz, evet ben altın zerrecikler, altın tozları, büyük bir devre var derim. Bir top sahası büyüklüğünde bir devre var derim. Onu minyatürize etmişler. Film haline çevirmişler işte. Film transistörler yerleştirmişler yurt dışına derim ama o kadar mühendislik bilgim olsaydı zaten büyük ihtimalle yurt dışında, Amerika'da, orada burada bir şeyde çalışıyor olurdum. Yani çip fabrikasında falan çalışıyor olurdum. Biz tamirciyiz. Biz ne diyoruz her zaman? Ben ne diyorum arkadaşlar size? Biz tamirciyiz. Biz ne yapıyoruz? Sadece kopanı, yani bir yerden bir tel koptuysa teli bağlıyoruz. Hani cırt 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 ucunu bağlıyoruz. O da işte bunun neyi kopmuş arkadaşlar? B G A'nın altı ne olmuş? Şimdi göstereceğim ben size kamerada. Buradan bizim şu PlayStation'ımızı şu kenara alalım. Sonra yine her zamanki gibi e, mikroskopumuzu çalıştıralım. Arkadaşlarım bazıları diyor ki abi niye bu kadar geç çalışıyorsun? Sen işte üçte gelinir mi? Kardeşim benim çalışma prensibim de bu. üç, üç buçuk ban saatlerinde buraya geliyorum. Gece saat on buçuğa on bire kadar burada duruyorum. Sonrasında ne yapıyorum biliyor musunuz? Eve gidiyorum. Televizyon seyrediyorum. Şu bu falan. Normal bir insan ne yapıyorsa ben de onu yapıyorum. Ama benim çalışma sistemim bu. Gelen işi yapıyor muyum? Bazı arkadaşlar beni arıyor. Abi biz seni aradık aradık ulaşamadık. Bir türlü ulaşılamıyor. Niye ulaşılamıyor? Şimdi arkadaşlar burada bizim e, şurada bir modemimiz var. Bizim buradaki telefonumuz e, şu normal telefonumuz üç yüz kırk dört yirmi iki yirmi iki olan bu modem üzerinden çalışıyor. Biz buradan geceleyin herhangi bir tehlikeye karşı elektrik dükkanında olmasın diye buradan şalteri indiriyoruz. Şalteri indirdiğimiz zaman siz e, telefonu aradığınız zaman bip bip boş ses geliyor. Yani ulaşılamaz bir ses. Sanki böyle bir telefon yokmuş gibi davranıyor. Şimdi arkadaşlar ben buna B G A yapacağım. Fazla da uzatmayayım lafı. Çünkü bu sefer uzattınca da işi yapamıyorum bu sefer. Çene çene. Zaten ben altı yedi tane iş yaptım, bitirdim ama bunu da bitirebilseydim iyi olur ama bugün bitirebilir miyim bilmiyorum. En azından B G A yaparım. Takmasını yarın yaparım. Bu arada B G A makinemizi de kapatalım. Şimdi B G A dediğim gibi o çipin adı. Bu ekran kartı olabilir. İşte e, normal chipset olabilir. Bu arada bizim bir tavan akma sorunumuz oldu.
Bundan bir iki ay önce o sorun bitti ama böyle izleri kaldı. <coughs> Dikkatinizi çektiyse, gördüyseniz bunlarla da uğraştım ama oralar tekrar yeniden yapılacak. O sorunu da şükür hallettik. Evet, şimdi Shuttlestar B G A makinamızı e, kapattık. Geçen bir arkadaş bana mesaj atmış. Ben sizi arayayım, Shuttlestar'la ilgili bilgi verin bana. E, işte Shuttlestar mı var kendisine artık bilmiyorum ne varsa. Ee, inanın ben bunu aldığım firma bile bana ilk aldığımda bilgi vermedi arkadaşlar. Yani nasıl kullanacağıma dair. Bana dediler Çin'de, Çin'deki Shuttlestar firması, internete yazın görürsünüz. Shuttlestar firmasına mesaj attım. İşte dedim bunun profilleriyle ilgili. Arkadaşlar bunların profilleri çok kıymetli. Niye söyleyeceksiniz? Profiller zaman içerisinde geliştiriliyor. Bu çipleri sökerken takarken çipe zarar gelmemesi için ısı değerlerinin ayarlanması bir belli birikim tecrübe istiyor. Arkadaşlar benden profil istiyor olabilirler. Hani bu işte biz de yapalım bunun profillerini bana ver derlerse ben de derim ki kusura bakmayın, ben bunun profillerini e, kimseye veremem. Çünkü ben bunun profillerini yaklaşık on yılda geliştirdim. on yılda geliştirmiş olduğum beş yüz bin T L'lik bir makinenin profillerini paylaşmam. İşte sen bencilsin diyeceksiniz şimdi bazılarınız. Hayır, bencil değilim arkadaşlar. Ben emeğim var. Ee, ücreti karşılığında da satmıyorum emeğimi. Buna saygı gösterin. Yani bu kadar basit. Oradan aslanlık, kaplanlık, tamam biz e, aslansın abim, kaplansın abim diye takılıyoruz ama yani ben bazı bilgilerim de bende kalsın değil mi? Şimdi bakalım cihazımıza ne olmuş, neden olmuş? Şöyle göstereyim yine her zamanki gibi. Abi bu ne ya? Yumurta gibi ayaklar var ya. İşte burası nedir? Burası bir şehir şebekesi midir? Nedir bu ya? Şöyle bir gezdirelim bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar kopukları? Şimdi şurada B G A makinesi de bunlar çıktığında zaten bu kopuklar mevcut. Ee, neden mevcut? Bu artık ısınmadan soğumadan. Şey soruyorlar bana, diyorlar ki ya abi tamam bu B G A'lar evet bozuluyor ama işte niye bozuluyor? Yani durduk yere mi bozuluyor bunlar? Arkadaşlar cihazı çok yatırırsanız da bozulur. Çünkü havadaki nem, toz, e, kir, yani titreşim hepsi bu kartın düşmanı arkadaşlar. Yani uzunca bir süre bir cihazı saklayacaksanız benden size tavsiye, havasız bir poşete koyun. Havasız poşetin içerisinde saklayın. Şimdi B G A'mızın yollarına bakıyorum. Buradaki yumurta toplara, yani sıfır nokta beş mikron.
Ee, toplarda görüntüde bir şey yok. Tabii ki bunlar söküm esnasında kaynayıp yeniden akışkan hale geçtiği için, e, bir de flux'la söküm yaptığımız için doğal olarak bu, yani burada sadece şu kenardaki kopuklar var. Ama bu kopukların anakartımıza etkisi var mı? Hayır, anakartımıza etkisi yok. Bunlar alta giden bir yol değil. Sadece boş, e, yani mukavemet, çipi tutabilmesi için bazı yolları boş olarak fabrika üretmiş. Hepsi olmayabilir ama bazıları boş. O boşların altı da epoksi yapışkanları bozulduğu için zaman içerisinde en çabuk kendini bırakan yollar. Ama genel anlamda baktığımızda yollarımız sağlam. Peki bu cihaz niye çalışmıyordu? Niye e, düğmesine bastığımızda açılmıyordu? Bunun buradaki ballerden herhangi birisinin kopması, yani kopması derken buradan bu şekilde kopmasından bahsetmiyorum. Bunlar yarılıyor. Bildiğiniz ortadan yarılıyor. Şöyle e, aslında onu size internet üzerinden gösterebilirim. Şöyle bakalım. Çünkü bir konuyu anlamak için önce ne olduğunu anlatmaya çalışmak lazım. B G A Crack, Crack, Crash. Soldier Ball Crack diye arattırıyorum. Bakın Soldier Ball Crack diyorum. Şuradan görsellere bastığımda şu şekilde baktığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Evet, internet üzerinde ben size anlatmaya çalıştığım olayı şuradan göstereyim. Şimdi bizim topumuz bu. Yani e, şunun içindeki boncuklar, hemen hemen her videoda gösteriyorum. Küçük boncuklar var bunun içinde, kum gibi. sıfır elli, sıfır otuz, sıfır kırk. Soldier Ball. Yani şöyle baktığımızda Soldier Ball yazıyor. Bunlar şimdi e, lead, yani kurşunlu lehim. Lead free, kurşunsuz lehim. Bakın şimdi şöyle bir resme bakalım. Ne olmuş arkadaşlar buna? Buradan bakalım girebilirsek. Evet. Buna baktığımızda bu alttaki bizim yollarımız, board'umuz, anakartın alt tarafı benim size gösterdiğim yer. Bakın zaman içerisinde nereden kopmuş. Görüyor musunuz buradan? Şu, şunu daha da yaklaştırayım ben. Bakın üst ve alttan kendini kemirmiş, koparmış burayı. Bu aynı zamanda gerilim oluşuyor anakartta. Bunlar sabit olduğu için kırılma yaşıyorlar arkadaşlar. Kırılıyorlar. İşte burası temas noktaları koptuğu zaman, anakartla ikisinin temas noktaları koptuğu zaman bu iletimi gidiyor. Şimdi buraya baktığımızda ben topları sağlam görüyorum dışarıdan baktığımda, ama benim cihazım niye bozuldu? Bakın topun üzerinde bir yarık mesela. Top yarılmış. Zaman içerisinde lehim yarılmış. Daha sonrasında benim tam anlatmaya çalıştığım şey şöyle bir şey olabilir.
Bakın B G A top nasıl yarılmış. Yani şimdi vatandaş ne yapıyor? Ben bunu özellikle buradan söylüyorum. Yani bunlar örnekleri bir sürü araştırabilirsiniz böyle B G A crack yazıp. Şimdi arkadaşlar ben şunu gösteriyorum. Bakın burada bir ısıtıcı var. Şu. Şu. Bu ısıtıcıyı tuttuğunuz zaman anakartı genleştiriyorsunuz. Genleştirdiğinizde o anda B G A crack'i düşündüğünüzde, B G A'da bozulma düşündüğünüzde e, ne yapıyor? Crash, yani o orada çatlak bir gerilim uyguluyorsunuz. Gerilimle kendisi üst alttan koptuysa belki değebiliyor. Ama yandan çatladıysa, bilmem nereden çatladıysa belki değmiyor. Yani orası onun çatlama noktasına göre değişiyor arkadaşlar. Yani onu tam e, net bir şekilde söyleyemeyiz. Bizim e, PlayStation'ımızda bu arada uçmaya başladı. Onu kapatayım. Fazla gürültü yaptı. Ayrı bir problem var. Onunla ayrı uğraşmam gerekiyor. Soğuğu atamıyor cihaz dışarıya. Yani sıcağı atamıyor bir türlü. O yüzden sıkıntı var şu anda. Onu ayrı uğraşacağız. Evet, şimdi biz konumuza dönelim. Bu Philips T V'miz, yani bu televizyonumuz niye bozulmuş? İşte zamanla nemden, korozyondan bozulmuş. Peki çözümümüz nedir arkadaşlar? Çözümümüz benim için sorun yok. Kalıpçıyı alacağım. Bunun kalıbı var zaten bende. Şurada gösterelim onu da. Yani demesinler ki abim gösteriyor da yapmıyor falan filan. Arkadaşlar bu videolar çok uzuyor. Uzamaması ve sıkıcı olmaması için ben bunları e, kısa kesiyorum. Yani konuyu anlatıyorum. Sonrasında yapabiliyorsam yapıyorum zaten. Yapamıyorsam da ne yapıyorum? İşte yapamadım veya işte oraya not düşüyorum falan filan. İşte kalıbı bu. Kalıbını dizeceğim. Boncuklarını dökeceğim kalıpçıda. Ayaklarını dizeceğiz. Kısmetse onu takacağız, çalıştıracağız cihazımızı diyorum. Mesela bu da L G'ninki, L G T V'ler için. Onlarda da kronik H D M I sorunu oluyor. Onları da tamir etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Evet, şimdi bunları gördük. Ne öğrendik buradan? Hani bize de öğret diyen çocuklar var, gençler var. Tabii ki haklılar, öğretelim. Ee, önce B G A'yı araştıracağız. Bu işi yapmak istiyorsak, B G A'cı olmak istiyorsak başka hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Yani bu işin sadece B G A yönünü de yapabilirsiniz. Yani açarsınız bir yer, sadece ben B G A yapıyorum dersiniz. İşte adam getirir size ekran kartı getirmesi. Ekran kartında bacak dizilimi yapılacaktır. İşte şey yapılacaktır. Bellidir sıkıntısını, oturursunuz B G A dizersiniz. İşte ayaklarını yaparsınız. Sonra oradan bir gelir elde etmeye çalışırsınız. Ama zengin olur musunuz? Zannetmiyorum yani. <laughs> Çok zor. Tamircilikten zengin olan çok yok yani. Hani büyük servis falan filan değilse. Böyle bir birebir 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 hani Ne demişler? Bir laf var, atasözü. Fakirin tavuğu tek tek yumurtlar diye. <laughs> Neyse, işi uzatmayalım fazla. Evet, kartımızı dizeceğiz. B G A'sını yapacağım. Bunu tekrar buraya o makinede takacağım. Daha sonrasında görüntü almaya çalışacağım. İşte ne diyoruz? Şimdi bunu mesela elimizde B G A makinemiz olmasaydı ne yapacaktı? Isıtıcıyı tutacak. Isıtıcıyı tutunca ne yapacaktık? Az önce anlattığımız gibi genleşme olacak. Genleşmeden belki şansımıza kaderimize çalışacaktı. Sonra böyle zıplayacaktık. Oley, makineyi yaptım, ben güzel tamirciyim, ben iyi tamirciyim, ben kralını yaparım lan falan filan diyecektik. Sonra ne olacaktı? <laughs> Televizyon toplayacaktık, düğmeye basacaktık, bir bakacaktık. Belki bir saat sonra, belki üç saat sonra, belki de üç gün sonra. Tık! Tekrar ışık yanıyor, sönüyor. Yanıyor, sönüyor. Allah Allah, ben bunu ısıttım, bir daha ısıtayım ya. Bir de olmadı fırına atayım ya. Bir de ızgara yapayım, kebap yapayım üzerinde. Bir ızgara kebap yiyelim falan filan. Aslında bu videomuzun adı ne oldu? Anakartımızı ızgara yapmışlar olsun. Yani ızgara yapılmış olsun. Izgara yapılan anakartlarda sonuç ne olur? Fırına atılan, kebap yapılan var ya, videolar var böyle. Yalan, inanmayın arkadaşlar çoğu. Yani onu fırına attığınız zaman ızgara yapmaya çalıştığınız üzerindeki komponentlerin hepsini zarar verirsiniz. Küçük yazılımlı çiplere zarar verirsiniz. Kapasitörlere zarar verirsiniz. Hepsi bozulma ihtimali yönüne yönlenir. Yani çalışsa bile uzun süreli olmaz. Söylüyorum size, buradaki diğer aksamlarda bozulur. Besleme kısımları, yazılım kısımları bozulur. O yüzden ne gerekiyorsa çip makinamızda sökeceğiz. Daha sonrasında kalıbını, ayağını dizeceğiz ve takacağız. Hepsi bu. Evet, bir anakartın ızgara hikayesi böylelikle, daha önceden ızgara yapılmış bu zaten. Yani ben şimdi söktüm, ayak diziyorum ama geçmişinde bir olmuş bana anlatılana göre. Ben de ondan diyorum ızgara yapılmış diye. Bu biz B G A'mızda söktük bunu, ayaklarını dizeceğiz şimdi. Evet, ben Alparslan'a sevgiler saygılar. Ne yapıyorum ben şimdi? Ne işe yarıyorum dünyada? Hani ne iş yapıyorum? Hani insan sorgulaması lazım. Ben ne işe yarıyorum ya? Ben dükkanda PlayStation tamir ediyorum. Bilgisayar tamir ediyorum. Televizyon tamir ediyorum. Efendime söyleyeyim, elektronik birçok şeyden yapabildiğim ölçüde çok süper ustayım, mühendisim, ben yaparım, ben çatarım demiyorum. Yapabildiğim ölçüde elimden geleni yapıyorum. Daha sonrasında yaptığım işin de arkasında duruyorum. Olay bu. Eğer bir cihazdan uzun vadeli randıman alacaksak yapıyorum. Uzun vadeli randıman alacağımızı düşünmüyorsak, üç aylık, iki aylık, bir aylık olacaksa Kesinlikle yapmıyorum. Ben öyle bir şey düşünmüyorum. Ben hep uzun vadeli yapacağımı düşünüyorum. En az bir yıl, en az iki yıl, bir iki yıl arasında çalışması gerektiğini düşünüyorum. Belki daha da uzun olabilir. Ama ben öyle öngörüyorum yaptığım işleri. Ve ben bundan da mutluyum yani bu şekilde olmasından. Evet, yeni videoya kadar sevgiler, saygılar diyorum. Yani e, dediğim gibi e, yirmi altı yirmi yedi yıla girdik Play olarak. Başka şubemiz yok. Ankara Yeni Mahalle'deyim. E, telefon numaramız sıfır üç yüz on iki üç yüz kırk dört yirmi iki yirmi iki. Gün içerisinde yine yoğun çalışıyorum. Bayağı işler var burada. Ama e, gelen makinelerde geliş sırasına göre elimden geldiğince en hızlı bir şekilde yapıp size teslim etmeye çalışıyorum. Gecikmelerden dolayı olan arkadaşlar varsa buradan görürlerse de mazur görsünler, idare etsinler. Çünkü yapabileceğim hız bu. Sevgiler, saygılar, Allah'a ısmarladık arkadaşlar.